Hayatını zihinsel modellemeyle güncellemek. Herkesin bir idolü vardır bu hayatta. Sadece idol almak, onu beğenmek yetmez. Onun davranışlarını çözeceksin ve zihinsel alanını kopyalayacaksın. Sabah nasıl kalkıyor? Kaçta kalkıyor? Nasıl hareket ediyor? Nasıl ilerliyor? Nasıl düşünüyor? Nasıl konuşuyor? Nasıl hareket ediyor? Nasıl karar alıyor? Bunları takip edeceksin. Zihin tekrarı sever ve sen bunları uyguladıkça zihin öğrenmeye başlar. Bunları tekrar edip ve uygulayacaksın. Ve kimin gibi olmak istiyorsan onun gibi olmaya başlarsın. Zihin o alana bürünmeye başlar. Kendini idol aldı, o idolü kendisine modellemeye başlar ve kendini orada dönüştürmeye başlar. O yüzden tarih boyunca birileri idol alınmıştır. Onun peşinden gidenler kolay dönüşebilmiştir. Peygamberlerde de, felsefecilerde de, başka alanlarda da bu şekilde güzel çalışır bu modelleme sistemi. Çünkü zihin zaten beğenmiş, idol almış ve bir de onun gibi olmaya başladığı anda dönüşümü çok kolay oluyor. Modelleme sistemi beyinde de çok güzel çalışır. Hayatını değiştirmede hemen birini idol al. Peki bugün kimi idol alacaksın? Kimin gibi olacaksın? Kimin gibi davranacaksın? Hemen şimdi yaz ve başla derim.